Evet arkadaşlar, güzel bir pırasa yemeği yapalım. Pırasalarımı doğradım. Havuç doğradım. Soğanım burada. Soğanı doğrayacağım arkadaşlar. İki tane acı biber, limon sıktım, biber salçası, bir bardak pirinç, bir bardak sıvı yağ, tuzum arkadaşlar. Burada da tencerem, suyum da kaynıyor yemeğe koymak için. Şahane ekşili bir pırasa yemeği arkadaşlar. Soğanlarımı doğradım. Tencerenin altını da yaktık. Ve şöyle sıvı yağını veriyorum arkadaşlar. Soğanlar kavrulurken ben biber doğrayacağım iki tane arkadaşlar. Burada biberlerim var. Onları vereceğim. Daha sonra havuçları, pırasaları sırayla vereceğim arkadaşlar. Soğanlarım kavrulurken biberini de vereyim. Böyle biber de lezzetlendirsin. Soğanlara biraz acılık versin. Acılı, ekşili güzel bir pırasa yemeği. Pirinçli, mis gibi arkadaşlar. Havuçları da kattım. Havuçları da biraz kavuracağız. Ondan sonra pırasayı vereceğim. Havuçlarımı üç dört dakika böyle kavuruyorum. Biberin lezzeti, soğanın lezzeti karışsın birbirine. Burada da bir bardak çay bardağında pirincim vardı. Onu ısladım. Ben onu koyana kadar biraz su içinde dursun, yıkayıp en son onu katacağım arkadaşlar. Pırasam kaldı katılacak. Tuzunu verebiliriz. Tuzu kavururken veriyorum yemeklere. Şöyle az gelirse tekrar ilave ederiz arkadaşlar. Bir şeker kaşığı tuz verdim. Salçasını da vereceğim arkadaşlar. Bir kaşık da salça, biber salçası.
Pırasasını veriyorum arkadaşlar. Pırasasını da kattım. Kavurmaya devam. Pırasalarımı da üç dört dakika şöyle güzelce kavurdum. Yemeğin kavurma işi bitti arkadaşlar. Suyunu veriyorum. Şöyle biraz pırasalarım pişsin, havuçlarım pişsin. Son zaman pirincini vereceğim. Limon vereceğim arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz şöyle güzelce kaynadı. Havuçları da yumuşadı, pişti. Pirincini yıkadım. Pirincini veriyorum arkadaşlar. Limon suyunu veriyorum. Ekşili olsun arkadaşlar. Ekşili, acılı pırasa yemeği. Kaynamaya bırakıyoruz tekrar arkadaşlar. Şöyle yarım kapatıyorum. Evet, yemeğim kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Bir çay bardağına yakın pirinç verdim arkadaşlar yıkayıp ama az geldi. Biz de öyle sulu yemek sevmeyiz pek. Onun için biraz pirinç haşladım tekrar.
Yemeğin altını kapattım. Pirincimi pişirdim. Ona ilave ettim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, sizlerle paylaşayım. Yani su kıvamıyla pirinç kıvamı dengelemedi birbirini. Ben normalde bunu ölçmeden yapıyorum. Ölçünce de tarif tutmadı. Onun için tekrar biraz pirinç haşladım. Şöyle bir tencerede yemeğime ilave ettim. Bu kalan pirinci de ziyan etmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da başka bir şey kullanacağım. Bende hiçbir şey ziyan olmaz. Çok da sulu yemek sevmediğimiz için arkadaşlar pirinç ilavesi yaptım yemeğime. Ve sizlerle de paylaştım. Sonra benim gibi bir bardak çay bardağı pirinç koyup çok sulu olursa günahınıza girmek istemiyorum arkadaşlar. Aynen benim gibi eğer az gelirse pirinci haşlayıp tekrar ilave edebilirsiniz içine. Çünkü kattığım pirinçler bayağı bir pişmişti içinde. Yemeğin altını kapattım. Pirinç haşladım, ilave ettim arkadaşlar. Çok kısa bir süresi kaldı. Pişmek üzere yemeğim. Yemeğim pişti arkadaşlar. Tencerenin altını kapatıyorum. Ve kapağını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, pırasa yemeğim oldu. Gördüğünüz gibi şahane bir yemek oldu. Ekşili, acılı, tam kıvamında arkadaşlar. Biz biraz pirinçli sevdiğimiz için pirincini fazla kullanıyorum arkadaşlar. Yani pek de sulu sevmeyiz bu yemekleri. Pırasa yemeğini, ıspanak yemeğini. Kıvamını da gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Şöyle hepsinden alayım, tüm sebzelerimin biberinden, havucundan, pirincinden arkadaşlar. Evet. Şöyle bir yemek arkadaşlar. Tadı da süper. Enfes. Tam kış yemeği yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Bizlere de afiyet olsun.